Tapınak alanının içlerine doğru ilerlerken bahsettiğim gibi buradaki sütunlar o dönemde yine korunmuş. Milattan sonra 17. yüzyılda bir depremde buranın ben size tarih olduğunu söylemiştim ama birçok eser günümüze kadar gelmiş. Bakın hemen üst tarafta sütunların başlarında rölyefler, tanrıçaların resimleri, örnek veriyorum rölyefleri, Athena'nın ve diğer kutsal saydıkları bütün tanrıların rölyeflerini işlemişler. Hemen geldiğimiz nokta ana ayin ve tapınağın yapıldığı, <clears throat> dini ritüellerin gerçekleştiği bu alan bir nokta. Şu üst taraftaki işçiliklere ve oymalara baktığınız zaman yani sanki bir yumuşak bir ağacı işler gibi işlemişler. O kadar ince ve detaylı işçilikler yapılmış ki. Bakın hemen şu boş alanlarda normal şartlarda heykeller, tanrıça heykelleri veya buranın kralına ait heykeller olması lazım. Tabii fakat günümüze kadar ulaşmamış bunlar. Ve oralardakilere atıf edilen, buranın mimarisiyle buranın kutsallığını anlatan hemen üst taraftaki yazıları görmektesiniz. Yine geldiğimiz nokta bu tapınak alanının içlerine doğru ilerlemekteyiz. Buraların tabii farklı giriş yolları vardı. Dolayısıyla o farklı yollardan bu ana kapı buranın girişleriydi. Tabii buraları normal sıradan halk kullanamazdı gene bahsettiğim gibi. O dönemin soyluları ve statü sahibi insanlar kullanırdı. Yine geldiğimiz yol hemen şu alana bakacak olursak hemen buranın arka tarafında bir alan oluşturulmuş. Ve bu alan toplantı yapılan, sosyalleştikleri, sohbet ettikleri veya konuşma yapılan alanlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü burası hakkında bir bilgi verilmemiş. Geldiğimiz noktalarda belli bölümler oluşturmuş. Buradan Sardis Antik kentimize gezmeye devam edeceğiz. Diğer detaylarıyla tekrar görüşeceğiz, anlatacağım. Evet değerli izleyiciler, Sardis Antik Kenti'ni gezdikten sonra yine geldiğimiz nekropol alanlarından bir tanesi. Tabii kentin diğer konularda da anlattığım gibi nekropol alanları genellikle kentin sur dışında ve sur kenarlarında yapılan bir noktaydı. Ama Sardis Antik Kenti'nde şöyle bir durum söz konusu. Sardis Antik Kenti'nin etrafında surlar yok. Yani o dönemde o kadar rahat bir yaşantı tarzı sürüyorlar ki sur yapma ihtiyacı duymuyorlar. Ve zaten bu sur yapmamalarının sebebi de sonucu da yıkılmalarına, akıbetlerine, sonlarının gelmesine sebep oluyor. Yine geldiğimiz nokta bakın burada lahitler var.
Bunlar statüsü çok yüksek lahitler değil. Yine bu alandan, nekropol alandan çıkartmış ama tabi buranın soylularının lahitleri henüz gün yüzüne çıkmamış ve toprağın altında durmakta. Yine bakın şu lahitler göstermek istiyorum. Örnek veriyorum, şu lahit boğa figürü işlenmiş. Yani buradan anladığınız bakın burada hemen bir Zeus figürü işlenmiş. Bu lahitin sahibinin bu bölgenin yöneticilerinden bir tanesinin veya soylulardan bir tanesinin mezarı olduğunu anlıyoruz. Ama şöyle diğer lahite baktığımız zaman sıradan vasat bir lahit ve işçi çok fazla işçili olmayan bir lahit. Hemen şurada bir Roma döneminden kalma haç mezar steli var. Yine bu da bir mezar steli. Bir parçası kırılmış. Akabinde yine burada lahitler mevcut. Hemen şurada gördüğümüz bu aslında mezarla alakalı bir konu değil. Yani bu güncel kullanımda insanların ezmede, üzüm ezmede kullandıkları bir sistem bu. Buradan üzümler ezilerek şu kanaldan toplama merkezine aktarmaktaydılar ama buraya getirip koymuşlar. Yani bu bölgenin zaten zenginliklerine, yeraltı kaynaklarından birlikte yerüstü zenginlikleri de çok iyi. Tarıma çok elverişli bir arazi yapısı var. Aynı zamanda zeytinlik, yani antik döneminin sıvı altın olan zeytin ve zeytinyağı ticaret yollarının ana kaynaklarından bir tanesiydi. Ve üzüm ve şarapçılıkta bu bölgeler çok gelişmiş. Bu bölgeden Anadolu ve diğer şeylere, medeniyetlere ürünler ticaret yollarıyla gönderilmekteydi. Bunların tabi limanları da etkisi çoktu. Bu bölgede Sardis Antik Kenti'ndeki gezim bu şekilde bitiyor. Burada lahitlerini gösterdikten sonra bu lahitlerde çok detay verebileceğim noktalar yok. Bahsettiğim gibi çok sıradan vasat lahitler. Sardis Antik Kenti'mizdeki gezimizi de bitirerek Artemis Tapınağımızdaki gezimize devam edeceğiz.